Sporla iç içe olan ve aynı zamanda lisanslı bir sporcu olan Kaymakam Güher Sinem Büyüknalçacı, Malatya şehir merkezinden hareket ederek Yazıhan'a kadar kırk kilometre pedal çeviren bisikletçi grubunu makamında kabul etti. Daha önce görev yaptığı Aydın'ın Karacasu ilçesinde spor ve sporcu dostu olarak tanınan Kaymakam Büyüknalçacı, ilçeye giden Bistur Bisiklet Topluluğu üyelerinin ilçeye olan ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Vakit buldukça bisiklet sürmek başta olmak üzere farklı branşlarda kendisinin de spor yaptığını belirten Kaymakam Büyüknalçacı, aynı zamanda lisanslı bisiklet sporcusu olduğunu kaydetti. Bistur Bisiklet Topluluğu Başkanı Efrahim Karamansa kendilerini makamında kabul etmesinden dolayı Kaymakam Güher Sinem Büyüknalçacı'ya teşekkür ederek grup olarak gerçekleştirdikleri etkinlikler hakkında bilgiler verdi. Düzenlemeyi planladıkları bisiklet rotaları ve doğa gezilerine sporcu kaymakamı bisikletiyle katılmaya davet eden Karaman, topluluk adına bisiklet tutkunu olan Güher Sinem Büyüknalçacı'ya ay yıldızlı bisikletçi forması hediye etti. Toplu fotoğraf çekiminin ardından ilçeden ayrılmak üzere yola çıkan sporculara bir süre kendi bisikletiyle eşlik eden Kaymakam Büyüknalçacı da daha sonra bisikletli grubu Malatya merkeze yolcu etti.